Ya ben ortası böyle hani tam ortası. Ne romantik, çok fazla romantik de olmasın, en azından sıkılmayayım. Ama biraz da maçoluk olsun hani böyle e, beni böyle bir sabitlesin, otoritesi içerisinde alsın isterim.
Maço erkeğin aslında gizli kalmış bir romantikliği var. Bu romantikliği çıkarmak için bunun biraz da kadının çabasına bağlı olduğunu düşünüyorum.
Maço kesin değil de romantiğe de ben gelemem herhalde. Ortası rahat, anlayışlı erkek diyelim biz onu, ortada buluşalım.
İlk önce adamı bulalım, sonra ortasını bulalım.
<laughs> Maço. Biz babadan böyle gördük. Delikanlı adamın kadını tek, çevresi geniş olur.
Maçoyu ne yapalım yani? Hepimiz her taraf zaten odun kaynıyor. Romantik lazım bize.
Romantik erkek ya. Şöyle bir tip olsa daha mı iyiydi?
Gördüğünüz gibi maço erkek. <laughs> Yani maço olsun, bizim olsun.
Romantik ama biraz sert olması lazım.
Ya romantik ama birazcık böyle kıskanan olsun yani.
Tabii ki de romantik erkek. Çünkü romantik erkek her zaman daha çok sevilir.
Maço erkek. <laughs> Bir erkek masaya yumruğunu vurunca kadın susmalı bence yani. Çünkü daha çekici, daha seksi.
Maço biraz daha kroca geliyor bu devirde çünkü kadında şunu yapma bunu yapma demek ilkel kaldı günümüzde.
Maço erkek diyorum. Yani sert erkekten hoşlanırım o yüzden.
Maço. Ben maço değilim ama daha hard severim.
İkisinden de biraz. İkisinden de biraz olsun.
Ben biraz romantiyim, biraz maçoyum.
Ya maço olması gerektiği yerde maço olacak. Ama benim sözümü de dinleyecek yani.
Maço. Delikanlı adamdır. Tezek kokusu kokar onda. Beşiktaş'ın o soyundan geliyorum ben. Delikanlı işi yapıyorum.
Bence romantik erkek. Kadın ruhundan anlamalı, sürprizler yapmalı, kadın ruhuna okşayan hediyeler getirilmeli. Yani ben bunlardan hoşlanıyorum. Halkımızın da bunları seveceğine inanıyorum. <laughs>
Romantik erkek. Bilmem, birlikte film izlemenin keyfini çıkarabilirsin. Ama maço bir erkekle izleyemezsin.
Ne demek romantik ya? Erkek dedim maço olmalı.
Bence de biraz maço olabilir. <laughs> Yani çok mıç mıç olmasın.
Aslında her ikisi de olsun. Yin ve yang misali.
Maço. Daha böyle erkeksi oluyorlar, daha şey çekici geliyor, bilmiyorum.
Yani erkek dediğim maço olmalı. Romantik erkek ne öyle? Ki her maçın içinde zaten bir romantik vardır.
Ben Türk'üm ya. Bende her şeyden biraz var yani.
Maço. Sözünü geçittirebiliyor yani. Romantik denilen yumuşak.
<laughs> Vallahi ikisi de değil, zengin erkek olursa olur. Olur mu?
İnsan olsun yeter kardeş. <laughs>